Cemaatimizde bazı kimseler, hiç aklımıza gelmeyen kişiler bu davayı bıraktı diyorlar. Biz de bu davayı bırakmamak ve kopmamak için ne yapmalıyız? Bu ihtimal her zaman vardır. Tabii konu uzadığı için ben biraz daha fazla uzatmamak için o kısmına girmedim. Bu dava yolunda ilerlerken niceleri döküldüler, sebat edemediler. Niceleri döküldü, sebat edemedi. Allah muhafaza ama şu salonda da belki yarınlarda birileri bırakacak, dökülecek. Bu yıllardır böyledir. Devam eden de vardır, dökülen de çoktur. Bunun sebebi nedir? Kısaca söyleyip bitirelim. Bunun sebebi, iki tane mühim sebebi var. Birisi, Allah'ı sevmeden Allah taraftarı olmak. Aslında Allah'ı sevmemiş, muhabbetullah'a ulaşmamış, kainata hiç bakmamış, tefekkür etmemiş, Allah'ı aslında hiç hissetmemiş, hiç sevmemiş. Ama Allah yoluna girmiş. Bunun sonunda dayanamayacaktır. Hakiki imanla iman etmeyen adam bu yolda uzun soluklu olamaz. Yolumuz uzundur. 100 metre koşmuyoruz. Biz maraton koşuyoruz. 100 metreyi yaşlılar bile koşar. Şişmanlar bile koşar. Ama maratonu gençler bırakın koşmayı, yürüyemez bile. 40 kilometrelik bir maraton. Aynı onun gibi. Kim bunu başarabilir? Eğitimli insanlar. Konferans kısmında söylemiştim. Ha 20 yaşında ayağın kaydı, ha 50 yaşında, ha 80 yaşında, ne fark eder? Uçuruma gittikten sonra öyle kalkacaksın mezarından, nasıl öldüysen öyle kalkacaksın. O halde imanla ölmek şart. Bunun garantili bir yolu yok ama garantiye yakın bir yolu var. O da budur. Hakiki bir imanla iman etmektir. Bu da nasıl olur? En kestirme yolu kainata bol bol bakmaktır. Tefekkür, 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 tefekkür. Sonucunda bir gün önce boş boş bakabilir insan, sonra görmeye başlar. Allah'ın gücünü, kudretini, ilmini kainatta görür. Kalbine iman girmeye başlar. İşte ondan sonra bu yolda sebat edebilir, dayanabilir, zor gelmez.
Çünkü Allah'ı sevmiştir artık. Bu yol da Allah'ın yoludur. Yoksa dayanamazsınız. Bir gün değil, 5 gün değil. Bir sene değil, 10 sene değil. Dayanamazsınız yani. Dayanmak isteyenler hakiki imana ulaşmak zorunda. Hakiki imana ulaşmadan iman yoluna girenler dayanamıyorlar, dökülüyorlar. Bir sebep bu. İkinci bir sebep, sürekli benzin almak lazım. İnsanın benzini bitmektedir. Hakiki imana ulaşmış bir insan bile olsa, eğer sürekli benzin almıyorsa, vitamin almıyorsa, gıdalanmıyorsa benzini biter. Yani Kur'an okumuyorsa, kitap okumuyorsa, Allah'a zikretmiyorsa, oruç tutmuyorsa, nafile oruçlar, tefekkür, zikrullah yapmıyorsa elbette bunun benzini bir gün bitecektir. Hiçbirimizin deposu full değil. Anan mı alimdi, baban mı alim? Ne, depoda ne kadar benzin olabilir ki? Nasıl bir eğitim gördün ki? Ne kadarlık eğitim aldın ki? Depondaki benzin bir avuçtur. Doğrusu bu. Kimse kendini Allame-i Cihan zannetmesin. Depondaki benzin bir avuçtur. Şuradan şuraya gittin biter. Her gördüğün benzinlikten benzin almalısın. 5 dakika boş zamanın olduğun biraz Kur'an oku. Biraz kitap oku. Bir sohbete git. Yoksa benzinin biter. Benzin almayanların benzini bitmektedir ve kenara çekilmektedir. Siz işte şu adam şöyle bir adamdı, nasıl oldu da bıraktı dersiniz. Siz öyle zannedersiniz. Bu onu yakından tanımadığınızdan ve tecrübeli olmadığınızdan, insan tanımayı bilmediğinizden kaynaklanır. Onu yakından tanısaydınız, çok insan tanımış olsaydınız, çok tecrübeler geçirmiş olsaydınız, aslında o dökülmüş olan kimselerin geçmişte de Allah ile irtibatlarının zayıf olduğunu bilirdiniz. Ve şaşırmazdınız. Şu anda da var. Şu anda da kalbine iman girmemiş ama aramızdadır. Hakiki imandan bahsediyorum. Etkili olan odur, insanı değiştiren odur, sebatkar yapan odur. Yoksa herkes Müslüman çok şükür ama hakiki iman, yani hayatı değiştiren iman.
Kuvvetli iman. O yok. Yarın dökülebilir. Ben şaşırmam ama tanımayan, uzaktan tanıyan, onu bir şey zanneden şaşırır. Nasıl olur falan. Nasıl olur yok. Gayet normal olur. Bal gibi de olur. Çünkü zaten hiçbir zaman kalbine hakiki iman girmemişti. Nasıl olur? Öyleydi, sen tanımıyorsun. Sen gel bana sor. Ben tanıyorum onu. O senin bildiğin gibi değildi. Yakından tanıyan bilir. İnsanın gözünden belli olur imanı var mıdır yok mudur. Yani çürükse mutlaka ama bugün ama yarın rüzgar ne zaman eserse. Rüzgar estiği gün o ağaç devrilecektir. Bazı ağaçlar böyle duruyor. Onu bir adam sanıyorsun, böyle ağaç falan sanıyorsun. Hele bir rüzgar estiği zaman bak bakayım yerinde duracak mı? Rüzgar esmediği için duruyor öyle. Rüzgar estiği gün göreceksin yıkılacağını. Çünkü kökü yok. Kökü yok. Kökü olmayanlar rüzgar ne zaman eserse o zaman yıkılmaya mahkumdurlar. Kökünüz sağlam olsun. Bir de imanla ölmek, dökülmeyenlerden olmak, sağlam olmak için en kestirme yollardan birisi de cemaat içerisinde olmaktır. Cemaat içinde olan insan biraz daha diğer insanlara nispetle biraz daha garanti altındadır. Yine garantisi yoktur ama biraz daha garanti altındadır. Çünkü Peygamberimiz buyurmuş ki şeytan iki kişiden uzaktır, bir kişiye yakındır. Yalnız kalmayın buyuruyor. Yalnız kalırsanız dökülürsünüz diyor yani. Şeytan sizi kapar.